Takı, ilk çağlardan bugüne kadınların güzelliğine güzellik katan bir aksesuar. Altından gümüşe, inciden zümrüde, doğanın cevherlerinden üretilen takı, geçmişte kuyum ustalarının, zanaatkarların tezgahında hayat buluyordu. Bugünse akademik eğitim almış genç tasarımcıların elinde şekilleniyor. Günümüzün takı tasarımcıları aldıkları eğitimin ışığında zanaat, sanat ve tasarımı başarıyla birleştiriyor. Fatma Nur Bayraktar da bu alanda kariyer yapmış genç ve özgün tasarımcılarımızdan. Bayraktar lisede hazır giyim eğitimi alıyordu. Takıyı ise yalnızca diktiği giysileri süslemek için kullanıyordu. Kreasyonlarında kullandığı takıların beğenilmesiyle bu alana yöneldi. Takı alanında kendini geliştirmeye başladı. Bijuteri ve kuyumculuğa merak sardı.
Sınava girdim ve Mersin'e gittim. Mersin'de işin içine tasarım felsefesi girdi, estetik girdi. Çok donanımlı hocalardan iyi eğitimler aldık. İlk senesi olmasının tabii ki dezavantajları vardı. Bu benim kaderim zaten. Liseden beri hep ilk mezunlar olarak devam ettim. Mersin'i bitirip geldikten sonra da tez konum olan metal kiline bulaştım. Öyle söyleyebilirim.
Metal kili bugüne dek kullanılmamış orijinal bir malzemeydi. Tez konusu olarak seçmesi tamamen bu yüzdendi. Onu bilmek, tanımak istiyordu. Bu alanda özel eğitim aldı. Yabancı hocalarla çalıştı. Metal tozlarıyla yüklü macun kıvamındaki bu malzeme onu adeta büyülemişti. Hayatımızdaki her şey bir tasarım ürünüydü. Sanatsa daha yüksekte duruyordu. Bayraktar tasarımda kendini geliştirirken cam, seramik ve mine eğitimi de aldı. Mesleğine katkısı olacak ne kadar teknik ve teknoloji varsa öğrendi. Artık sıra bu zanaatları sanat ve tasarımla bütünleştirmeye gelmişti.
Sanatsız da tasarımsız da bence yaşayamayız ama tasarım biraz daha günlük hayatımızın içinde. Her an, her etrafımızdaki her şey bir tasarım. Sanat biraz daha içinin daha doldurulması gereken, bu anlamda kendimizi beslememiz, yetiştirmemiz gereken, aslında o da her zaman içimizde, yani etrafımızda, yanı başımızda olması gereken ama henüz çok öyle olmayan, böyle iki farklı kulvar olarak görüyorum. İkisi bir arada mümkün mü? Kesinlikle mümkün.
Doğa en büyük, en karmaşık tasarımdı. Uyum, estetik ve dengenin iç içe geçtiği bir tasarım. Bayraktar da bu mükemmel tasarımdan ilham alıyordu. Çocukluk anılarımızı yaprakların üstüne işlediği ilk koleksiyonu Yapraküstü Öyküler böyle doğdu. Bayraktar, doğanın yanı sıra edebiyat, tarih ve tiyatrodan da beslendi. Özellikle Osmanlı tarihi ve takıları oldukça ilgisini çekiyordu. Bu alanda araştırma ve incelemeler yaptı. Zamanla uzmanlaştı ve Osmanlı takıları üzerine seminer vermeye başladı.
Türkiye dünyada İtalya'dan sonra bildiğim kadarıyla ikinci bu alanda, kuyumculuk sektöründe. Üretimler güzel, çok daha da iyi olacağını düşünüyorum çünkü artık lisans eğitimi veren üniversiteler de çoğaldı bu alanda. Önceden bir taneydi, şu an bildiğim kadarıyla 4 tane. Dolayısıyla müthiş ümit varım bu konuda.
Bayraktar, Ekim ayında Yüzler ve Yüzeyler adlı 3. kişisel sergisini açacak. Sergide tasarladığı takıların yanı sıra 2004'ten bu yana ilgilendiği fotoğraf sanatına dair eserleri de yer alacak. Ürettiklerini insanların beğenisine sunmanın keyfini bir kez daha yaşayacak.